Manyak olur o.
Abi ben çok çılgın bir şey demeyeceğim. Biraz uzaktan çekmeniz gerekiyor. Axe Gold. Sizinkisi hangisi?
Dik dik dik. Çok iyi be. İki tane skill atıyor. DFG var zaten.
Bayağı iyi ya.
Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? <laughs> Orayı bir daha izleyeceğim.
Çok iyi be.
Arabaya bin arabaya.
İki tane skill atıyor. DFG var zaten. Supportlar bile mid lane'lere tek atıyordu amına. Yani. Amına yani. Burak Aktaslı.
Lan benim için
Atma yarrak, atma artık, atma artık. Yeter artık. Her gün chatimde yarrak görüyorum artık, yeter.
Loy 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 loy.
Ananın amına koyayım o ne? Allah'ım yardım.
Şöyle şöyle yapıyorsunuz abi.
Ne yapıyorum? Böyle bakıyorum. Hareket eden adamı gördüğüm zaman zoomluyorum. Bak bizim adam. Çatı çöktü. Bunlar olabilir. Bunların bizimle alakası yok.
Siper et, elinle siper et.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kan.
Hadi oğlum. Hocam. Oha adam öldü amına koyayım. Ayağını sik. Ayağını.
Hoca.
Lan ne yapıyorsun Kemal? Oha. Oha. Oğlum yapma yapma. Kaleye geç Kemal. Abi sen bir ya.
Benim adam hala yerde yatıyor.
Hoca Allah Allah ya.
Geçiyor kadın oturuyor kahve falan böyle.
Oğlum bayağı iyi ya.
Kahveyi verirken böyle gözünün ucuyla görüyor kadının ayakları protez takılmış. Ya diyor hanımefendi sizin ayaklarınız diyor.
Ananı sikerim senin orospu çocuğu.
Bu benim kalbim, benim şefketim, benim başarım, benim şefketim. Senin kalbin, senin nefretin, senin öfken, senin şiddetin. Bu benim kalbim, benim şefketim.
Oğlum. Ben izlemedim bu arada.
abi.
İzlemedim.
Ferhat Yıldırım'ı şeyden biliyorsun zaten.
Nereden?
Survivor var ya. Survivor troll montaj yapıyordu hani. Oradan hatırlarsın belki.
Survivor.
Yok.
Lan insan yani o videoyu bir kere bile izler ya. Bu kanalda değil, bakma öyle boşu boşuna.
Tamam, dur,
İzlemişsindir kesin ya.
Hadi izle iki.
Tamam bakacağım, ona da bakacağım.
Devam et.
Devam.
Kanka. Kanka. Gitme oralara, buralara, şuralara. Jürilikte bok mu var şimdi beni konuştur. Buradan sonrasını çıkamıyorum. Daha orası zor, orası zor.
Yok ettim ya. Var ya bütün hıncımı senden çıkaracağım şu an.
Sen neyi yok ettin biliyor musun?
Neyi?
İtibarını yok ettin.
Ya ne kadar iyi olabilirsin ki Allah aşkına ya.
Geçen bu arada arkadaşlar bir draft attık, iki de oyun attık. Hepsini ben aldım, hatırlatırım.
Tamam.
Eğer Reyhan oynuyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. İmkanı yok ya. Abi çıldıracağım ya.
Çıldır ama konuşması.
Hocam 2 puan daha verir misiniz hocam? Hocam 2 puan ya! Hocam! Hocam 2 puan verin ya!
Siktir lan!
Merhabalar.
Annemi çok severim.
İyi birine benziyor.
Teşekkür ederim.
Senin dişlerin nerede?
Anana sor.
Güzel, hal hatırda soruyorsun. Günaydın da var. Sevdim seni çocuğum.
Annenize hürmetler bu arada. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Kemal bu odaya gir. Kemal bu odası.
Heee, Kemal bu odaya gir.
Ben girerim ki ne olacak amına koyayım. Ananı sikim, beni alın buradan. Açın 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 açın. Açın odayı açın açın kapıyı açın orospu çocukları kapıyı aç. Aç! Aç! Kapıyı aç orospu çocuğu, kapıyı aç.
Ne oldu lan?
Ne oldu ya? Ben niye anlamadım?
Allah belanı vermesin.
İyi çocuk öldü çocuk.
Jet. Açılın burası. O ne çekeyim? O ne? Oha!
Ne bencil oğlum ya.
Yemek bu evi yapanın götünü sikeyim ya ben. Ölüyorum abi evden ya. Amını sikerim ya.
Atsana.
Abi dursana. Abi dursana.
Atakan Utay günü girene çıkın.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Oynuyor lan.
Oyna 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 oyna. İşte bu, bir daha bir daha. Vur vur, sağda solda sağda bir solda bir smoke iki. Bravo solda.
Vur anasını sıçıyoruz lan. Arkada gideceğim parça bir çıkın. Anasını sıçıyoruz. Adamsınız ulan. Adamsınız lan.
Oğlum. Oğlum bayağı iyi lan, bayağı iyi lan. Vallahi güzel.
3 de var.
Yazdan beri böyle seri izlemiyordum ya. 3.
Evet abi yapıyor ya. Haydi git. Haydi. O kadar yolu çekecek miyiz bir de? Haydi yürü amına koyayım. Şöyle doğa fotoğrafı. Oh.
Ne oldu? Hanım evladı senin. Vurmuyor ki. Bak bak vuruşa bak. Oha, 30, oha! Vurmuyor ki.
Abi çarpacak diye giremedim ya içeri, atak yapamadım.
Oğlum bizi çok iyi düşünüyor. Böyle sağdan sola falan veriyor sesleri. Ben bayağı sevdim lan. Panman yapıyor vallahi ya.
Oğlum sen Ferhat Yıldırım nasıl bak.
Oğlum ben ne bileyim, ben unuttum mu, ne oldu ya?
Kesin biliyorsundur. Ya. Bak kesin biliyorsundur da hatırlamıyorsun şu an ya.
Oğlum susarsanız videoyu devam ettireceğim.
Lan izle lan.
Amına kodum Spider-Man misin?
Önümde adam. Çocuk adam önümde. Öldü. <laughs> Harbiden çocuk.
Yani her zaman diyorum gerçekten sanatın yeri bende her zaman ayrı abi. Özge hoş. Koşamaz. Doğan evde değil.
Hadi bakayım. Ha? Ne oldu?
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Ya sikeceğim.
Sakince takip edin. Yandan tren geçerse öldük bu arada, haberiniz olsun.
Ya BSL, you fucking noob bro. Really, you are noob bro. You don't know how to, yani I don't.
Your English is not very good.
Ulan orospu çocuğu 10 canım var. I have 10 second. 10 HP fucking retard piece of shit.
Gözüm yaşardı ya. Bu kill.
Yok artık.
Ay. Oğlum nasıl bir edit bu?
Aga be.
Siz kardeşsiniz oğlum.
It's rewind time.
Bitti. PUBG bitti. Fortnite'da da yedim bunu bebeğim.
Ulen Ferit, Ulen Ferit.
Oğlum. Çok iyi, çok iyi lan. Bu nasıl editler, nasıl geçişler ya? Bu nasıl bir... Vallahi bak kafa atacağım şimdi ekrana ha.
Peki yok mu Kemal editörümüz?
Abi cidden ya. Ferhat Yıldırım.
Adam film yapıyor.
Ben senin için konuşacağım lan Ferhat Yıldırım'la.
Film mi yapıyor?
Kemal de oğlum ya yok yani.
Yok yok, öyle değil. Film gibi yapıyor.
Ha, film gibi yapıyor. Ben de film yapıyor deyince başka bir...
Ben konuşayım mı senin için?
Vallahi bir konuşalım ya. Yok mu bir chat editi?
Ama %50'si benim.
Lan neyin %50 senin? Adamın ekmeğine şey mi diktin be?
Senin ekmeğine diktim. Salak, sen vereceğim bana.
Allah Allah ya.
Tamam ben yazacağım.
<clears throat> Vallahi bir konuşalım ya. Fena fena. Fena. Titames Prime ile müzisyenler.